Arkadaşlar merhaba. QNB Finansbank kullanıcılarına özel TV Plus Premium paketi bir ay boyunca hediye. Kampanya koşullarını okuyalım. Kampanyadan nasıl yararlanırım? Size özel sunulan bir ay ücretsiz Premium TV paketinden kod al butonuna tıklayarak kodumuzu kopyalıyoruz. Bu kod 31 Mayıs 2023 tarihleri arasında geçerli. Bu kodu internet sitesine yazdıktan sonra ücretsiz kodumuzda kayıt oluyoruz. Bir aylık ücretsiz üyelikten yararlandıktan sonra otomatik üyelik yapmıyor. İsterseniz tvplus.com adresi üzerinden yeni paket satın alabilirsiniz. Şimdi üyelik işlemlerine geçiyoruz. İnternet sitesine TV Plus yazdık. Burada kod aktifle yazan yere geliyoruz. Burada telefon numaramızı istiyor bizden. Ve promosyon kodunu yapıştıracağız. Gönder diyoruz. Promosyon kodu aktifleşme işlemi başarıyla tamamlandı. Telefonunuza iletilecek bilgilendirme SMS sonrasında TV Plus zengin içerik dünyasının keyfini çıkarabilirsiniz diyor. TV Plus internet sitesinde oturum açtık. Hesabımız kısmından üyeliğimizi kontrol ediyoruz. Aylık TV Plus Premium paketi, ödeme yöntemi, promo kod, sona erecek tarih 5. ayın 30'u tarihinde sona erecek aboneliğim. Burada şimdi TV Plus uygulamasını indirdik. Uygulamadan devam edeceğiz. Uygulamadaki kanal içeriklerine ve dizi ve filmlerden faydalanabiliriz. Burada film, dizi, TV kanalları sırasıyla izlemek isterseniz siz de QNB Finansbank uygulamasından kodunuzu talep edebilirsiniz. İçerikler şu an ücretsiz. Hızlı bir şekilde girişimi sağlıyor. Ana sayfaya geldiğimde burada yeni gelen Top 10, en çok izlenen filmler kontrol edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.